Hayırlı günler sevgili dinleyicilerim, merhabalar. Felsefemize devam edelim. Allah'ı anlamak Allah'ın kendisine erişeni önemsediği için her insana kolaydır. Allah isterse kolay zor, zoru kolay kılar. Allah edepli olan her hareketi daha da güzelleştirir. Şımarıklar sevilmezliğin doruğunda olanlardır. Ahlak unutan herkesi kırandır. Kötülükten alınanı kâr sayan kendisiyle insanlığa yüktür. Fesatın sözü şakası intikamı içindir. Gafletçe olan bir şeyi önlemek lazım. Allah'a bağlan ki Allah'a erişmek isteyen herkese örnek ol. Müşkülsen senden kötü olanlardan e, ibret al. Hayır duaları ile geçen zaman cenneti andırır. Şerden kâr çıkmaz. Şerrin aldatıcı e, kararları şerri seçeni mahveder. Şerrin felaketleri herkesi pareleyicidir. Allah'tan kaçılmayacağı için hiçbir yanlışına sevinme. Gönülden olan şeyler konuları e, konularını iyi sunarlar. Sevgi zedelemeyi marifet sanan e, kendisine sevene bile çok kötüdür. Şaşırmışların insana davranışı e, ne kadar üzücüyse şaşırmışlar o kadar e, yalancı huzurla e, mükelleftirler. Allah'a erişen pişman olmaz. Allah yolundan usananı uyar ki senden senin şaşırman sana uzak olsun. Allah'ı sevmekle yaşayanlar birbirlerine hep ihanet, Allah'ı sevmemekle, özür dilerim, çok özür dilerim. Allah'ı sevmemekle yaşayanlar birbirlerine hep ihanet ederler. Pişmanlığın aynı şeyi tekrarlamayla ancak yanlışını e, arttıracağını bil. Pişmanlığını aynı şeyi tekrarlamayla ancak yanlışını arttıracağını bil. Allah'ı sevmek illaki bir kabiliyet değildir. Allah'tan e, geleni kaderinden bil. Allah Allah insanın insanı üzmesini her yanlışa duyarlılıktan sayar. Karaktersizlik e, pareledikçe perişan ve pişman eder. Allah içinde, e, Allah işlerinde, Allah işlerinde karışıklığa uğramaz. Edepsizken edebe imrenilir. Ahlaklılar yaşantılarını ve yaşadıklarını yerle algılarlar. Allah e, emirlerini değiştirmedikçe dünya ekseni hep aynı gereklere maruz e, kalır. Edepten alınan kârı kötü bilme. Allah kimseyi tam çaresiz bırakmaz.
Uygunsuzluk etkilediği konunun düzenini ertelemiş demektir. Kişilik için her şey yapılmaz. Fesatların intikam planlarıyla e, fesat fesatlıkla intikam planlarıyla yaşayanlar, özür dilerim, fesatlıkla intikam planlarıyla yaşayanlar insanlığa en uzak ve insanlıkta en düşkün e, insanlardır. Düzenden düzgünlük çıkar. Allah e, yoluna bağlan ki Allah'tan her işin düzgün olsun. Fakat her işi bozuk olanı da Allah'ın sevmediği sanma. Doğru kararlarla mükellef olmaktan gelen kar her zaman ge- geçerlidir. Ee, özür dilerim. Doğru kararlarla mükellef olmaktan gelen kar her zaman e, geçerlidir. E, kişiliğini koru fakat kimsenin kişiliğini devirme. Kötüler hayra uzaktır. Şaşırmışlar iradeye şaşırmış kaldıkça uzaktırlar. Uzak olmak illaki zıt olmak demek değildir. Allah'ı anlamayanlar kafa karışıklığıyla yaşayanlardır. Gafletlikten gelen şerden ve şerredir. Allah yolundan usanana aslında kimse tahammül edemez. Doğru kararlarla yaşamak yerliliktir. Allah'la uyumsuz olma ki felaketler seni bulmasın. Allah'tan başkası mükafat yaymaz. Allah'tan başkası ceza yaymaz. Allah'ı sevmek onun vaat ettiği her güzelliğin e, zengini oldurur. Asıl zenginlik nedir diye e, sorarsan huzurdan e, başladığını bil ve doğru çıkarlarla e, yaşattığını yaşattığından emin ol. Karakter pareleyen e, isteklerden ayrı ol. Allah'ı sevmenin e, felaketle buluşmaları engellediğini şaşırmışlara söyle. Gafletlerin ömürleri e, çirkinliklerle geçer. Normal olan şey e, yerliliği temsil eder. Olası demek e, olmak zorunda demek değildir. Olumsuzluk e, olan bir şey illaki olumsuzluk da e, kalacak da değildir. Ve illaki olumlu olabilir de değildir. E, doğrunun izini takip edenler geriye gitmezler. Geriye gidenlerin duyarlılıkları da azalır. Allah'tan geleni e, sonuçta hayır, Allah'tan gelen sonuçta hayır içindir ve bunu böyle algılamamak insanı e, tersliklere yönlendirir.